Hayat Değiştiren Kitaplar serimize Pierre Franck'ın Doğru İstersen Olur adlı kitabıyla başladık. Çok isabetli bir başlangıç yaptığımızı sizlerden gelen mesajlar ve yorumlar da doğruladı. Bazen çok istediğimiz bir şeyi neden gerçekleştiremediğimizi sorguladığımız anlarda neyi eksik yapıyorum ya da o kadar istememe rağmen neyi göremiyorum dediğimiz olmuştur. İşte bu kitap tam da bu sorularımıza yanıt veriyor. 3. bölümde bunu çok daha iyi fark edeceğiz. Ama yeni bölüme geçmeden önce bu tür videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Altyazı butonuna tıklayarak videoyu altyazılı olarak da izleyebilirsiniz. Pierre Franckh kitabında isteklerimizi gerçekleştirmek adına bilmemiz gerekenleri en ince ayrıntılarına kadar anlatıyor. Sorduğu sorularla pek çok konuda uyanmamızı da sağlıyor. Şimdi kitabın 3. bölümünden öne çıkanlara birlikte bakalım ama ilk iki bölümü henüz izlemediyseniz onları da izlemenizi tavsiye ederim. Eğer dileklerimiz olmuyorsa çoğu zaman birinci dilekten daha güçlü ikinci bir inancımız vardır. Bu ikinci inanç mutlaka birinciye karşı çalışır ve de daha sürekli, daha büyük ve önemli bir azimle. Kendimiz bir şey dilediğimizde bu nasıl çalışır? Dileme biçimimizi bir kere dikkatlice incelersek görürüz ki günde 10 dakika kadar bu dileğimizle ilgileniriz. Dileğimize güç verir, belki iç gözümüzle hayal bile ederiz. Yani vizyonumuza dahil eder ama sonra tekrar gündelik yaşantımıza devam ederiz. Ama geriye kalan 23 saat ve 50 dakika bunun zaten olamayacağına, bunların zırva olduğuna, aslında zaten bu dileğimizi karşılayacak şeylerin bizim hakkımız olmadığına inanırız. Zaten hep mağlup olmuşuzdur, hep başkaları mutludur. Bu durumda hangi dilek daha güçlüdür, hangi dilek daha sürekli ve daha kuvvetlidir? Çoğu zaman bilincimizdeki dileklerimizle bilinçaltımızdaki inançlarımız çok çelişkilidir, birbirine benzemez ve hatta birbirine muhaliftir. Dileğimizin gerçekleşmesine ramak kaldığında bile bu hediye elimizi uzatsak dokunabileceğimiz bir yere geldiğinde bile ne yapacağımızı bilemeyiz ve bu şans kullanılmadan uzaklaşır. Bu durumda insan kendisi için çok yoğun biçimde bir şey ister ama içten içe bunu kabul etmeye hazır değildir.
Gerçek olan şudur ki insan inancı nedeniyle kendi kendini hayatın bazı nimetlerine kapatır. İnanç cümleleri emir cümleleridir. Sürekli döner durur aynı olayları yaşarız. Zira bunları sınırlandırılmış düşüncelerimizle devamlı yaratırız. Dünyamızı kendi inançlarımıza göre yaratırız. İnancımızın teyitleriyle yaşar, daha da yoğun bir biçimde bu yönde düşünürüz. Neye inanıyorsak bizim için o gerçekleşir. Ama düşünceleri değiştirmek pek o kadar kolay olmaz. İnanç cümlelerimiz çoğu zaman o kadar derindir ki bunlardan kurtulmak veya bunları değiştirmek çok zor gelir. Bunları bulabilmek bile çoğu zaman çok güçtür. Mesela sevginin kazanılması gerektiğine inanılıyorsa sürekli bu düşünce gönderilir ve teyidi alınır. Sadece çok çalışılarak para kazanılacağına inanılıyorsa yaşanılanlar da bu yönde olacaktır. Bu değişik inanç cümleleri karmaşasından şahsiyetimizi oluştururuz. Şahsi inanç cümlelerimizin dışında kalanlarla bilinçsiz bir biçimde savaşırız. Dileklerin çoğu eksiklik bilinciyle biçimlendirilir. Mesela bilinçli dileğim ben güzelimse ve ben buna gerçekten inanmıyorsam hiçbir faydası olmaz. Günde 10 dakika bilinçli olarak dileğime enerji verir, kalan 23 saat 50 dakikada aksine inanırsam sizce hangi dileğim yerine gelir? Ama eski inanç kalıplarını nasıl yok edebiliriz? Bunların aslında nereye ait olduklarını, ne zaman ve neden oluştuklarını keşfederek. Oraya geri gidersek, kaynağa dönersek gerçeği keşfedebiliriz ve birdenbire inandığımız birçok şeyin aslında bize ait olmadığını ya babamızdan ya da annemizden kaynaklandığını anlarız. Şimdi bunların sadece edinilmiş kanaatler olduğunu ve mutlak gerçek olmadığını anlamaya başlarsak kendimize ait düşüncelerimiz de değişecektir. Bu durum bizim evrene gönderdiğimiz negatif emir cümlelerinin gücünü azaltacaktır. Mucizeler pozitif düşünce kalıplarıyla başlar. Biz kendimizi kendi düşüncelerimizle sınırlarız. Biz kendimizi kendi inançlarımızla sınırlarız. Biz kendimizi negatif emir kalıplarıyla sınırlarız. Her zaman neye inanıyorsak onu yaşarız. Mümkün olduğuna inandığımız her şey mümkündür. Yapmamız gereken tek şey sadece bir şeyin neden olamayacağına dair kendimize sürekli bir şeyler söylemekten vazgeçmemizdir. Bazen neredeyse başarısızlıklar için sebepler ararız. Ancak bazı istekler hemen yerine gelir. Sadece kendi hayatımızı, kendi bilinçli ve bilinçsiz inanç kalıplarımızla kendimizin biçimlendirdiğini unutmamalıyız.
Endişelenmek, istemek konusuna negatif etki yapan inanç kalıplarının bir başka biçimidir. Doğru isteyebilmek için endişelerimizi beslemememiz gerekir. Zira endişe, isteğimizin yerine gelmeyeceğine dair bir inançtır. Bir şeye inanmadığını iddia eden kişi aslında inanmaktadır. Dileğinin aksine inanmaktadır. Her zaman bir şeylere inanmaktayız. Bu bir şeyin olamayacağına inanmak olsa bile. Gariptir ki doğru istemek konusunda buna olan inancımızdan ziyade endişelerimizde daha güçlü ve yoğunuzdur. Ancak endişelerimizle kendi kendimizin yolunu keseriz. Endişelerimizle henüz gönderdiğimiz isteğimizi geri çekeriz. Çoğu zaman isteğimize paralel olarak bu zaten olmaz ki der ve böyle düşünürüz. Ancak bu düşünce de arzu edilen bir dilekten başka bir şey değildir. O zaman beklentimiz bu olmayacaktır veya benim hayatımda böyle bir şey zaten olamaz. Sonra ne olacaktır? Gönderilen bu dilek de aynı biçimde yerine gelecektir. Endişe de çok net bir istektir. Eğer kendimizi sınırlandırmaya karar verirsek aynen bu sınırlandırmaları yaşarız. Korkulu düşüncelerimizle kendi dileğimizi frenleriz. Eğer bu şimdi olmazsa o zaman ne yaparım şeklindeki bir düşüncenin arkasında yatan da endişedir. Dileğimizin yerine geleceğinden emin olsaydık kaygımız da olmazdı. Kaygı duymak, dileğin yerine geleceğinden çok endişelere tutunulduğunu gösterir. Sonra da çoğu insan, ben bunu o kadar çok istedim ama yine de olmadı, böyle olacağını zaten biliyordum der. Ama siz neyi zaten biliyordunuz? İstemenin sizde işe yaramayacağından emindiniz. Bu inancınızı da isteğinizle aynı anda gönderdiniz ve isteğinizin tüm enerjisini yok ettiniz. Yani genelde bilinçli olarak istediğiniz şey, bilinçsiz olarak düşünülen endişe yığınıyla örtülüdür. Doğru istemenin gerçekten ne kadar başarılı bir şey olduğunu negatif isteğimizin, yani isteğimizin tam tersinin inatla hayatımıza girmesinden de anlayabiliriz. Çok derinlerde sürekli eksikliklerimizi ve sınırlarımızı düşünüyorsak, dünyanın tüm pozitif düşüncelerinin veya tüm mantralarının faydası olmaz. Zira endişe çok derinde kökleri olan bir görüştür. Endişe çok sıkı çapalanmış ve aynı biçimde gerçekleşebilen bir inançtır.
Peki o zaman endişelerimizle ne yapacağız? Sürekli bize bunun hakkımız olmadığını, bunun zaten olamayacağını söyleyen bu küçük sesi ne yapacağız? Bu sesi duymamayı veya onu düşünmemeyi nasıl becereceğiz? Bu aynı zayıflamak isterken düşünmememiz gereken çikolata gibidir. Düşünmemeyi denemek tam aksine konuyu düşündürtür. En iyisi düşüncelere izin vermek ve onları için için değerlendirmemektir. Yeni düşünceler gelir, bazıları günlük olaylardan, diğerleri geçmişten. Bunlar sadece düşüncedir, kötü bir anlam taşımaz. Ancak bunlar hakkında kızmaya başlarsak insanı rahatsız etmeye başlarlar. Hele bir de onlara engel olunmaya çalışılırsa güç kazanırlar. Yani izin vermek ve değerlendirmemek tek yoldur. Düşünceler gelir, gider ve doğru isteyebilmeyi engellemez. Rahatsız edici düşüncelere güç verilmediği sürece güçleri olmaz. Pierre Franckh, evrenin sevkiyatı sürpriz yollarla yaptığını da kitabında ayrıntılı olarak anlatıyor. Onu da bir sonraki videoya bırakalım. İzlediğiniz için teşekkürler.